İki yıl önce nikah masasına oturan İdo Tatlıses ve Yasemin Şefkatli'nin geçtiğimiz günlerde bebek beklediği öğrenilmişti. İbrahim Tatlıses, oğlu İdo ile evli olan Yasemin Tatlıses'in hamile olduğunu ve ikizlerinin olacağını açıklamış ancak ünlü çiftten konuyla ilgili herhangi bir açıklama gelmemişti. Yasemin Tatlıses ve İdo Tatlıses güzel haberi sonunda takipçileriyle paylaştı. İkiz annesi olmaya hazırlanan Yasemin Şefkatli eşiyle beraber paylaşım yaparak, ailemiz büyüyor diyelim mi o zaman? Sonunda güzel haberi biz de verelim, ikizler geliyor, dedi. Bebeklerinin ultrason görüntüleriyle poz veren Tatlıses çiftine birçok ünlü isimden yorum geldi. Geçtiğimiz sene verdiği bir röportajda evliliğin güzel gittiğini dile getiren İdo Tatlıses, annesi Derya Tuna'nın torun istediğini söylemişti. Geçtiğimiz hafta Yasemin Şefkatli'nin hamile olduğu yönünde haberlerin magazin gündeminde yer alması üzerine, İbrahim Tatlıses beklenen açıklamayı yapmıştı.